Gencüse, severler güzeli benim gibi gencüse.
Çok sıkıldım. Neyse şu morukları biraz neşelendireyim. Gelin de bir selfie çekilelim.
Seyfi mi? Seyfi kim ya?
Selfie selfie. Selfie hiç duymadın mı be adam?
Duydum duydum, bizim alt mahalledeki bakkalın oğlu Seyfi değil mi bu?
He he onu diyorum.
Ne olmuş Seyfi'ye, ne yapmış?
Bir şey yapmamış. Gel ona el salla.
Nerede Seyfi, ben göremiyorum.
O seni görüyor, sen el salla. Tamam oldu.
Oldu mu?
Valla ben Seyfi'yi göremedim ama.
Neyse şu fotoğrafı da Face'e atayım. Takipçilerim de bayağı artmış.
Feyzi mi? Feyzi kim ya? Seni takip mi ediyor? Söylesene ya, polise haber verelim.
Şu söylediklerimi de bir kez de doğru anlasa şu takma dişlerimi kıracağım.
Delirdin mi sen? Takma dişler ne kadar para sen biliyor musun? Geçen dişimi yaptırdım, dünyalar kadar para verdim ya.
Benim gibi genç bir kadının bu dudakların arasında ne işi varsa
Fatih amca, Emir amca, hadi gelin çaylarınızı getirdim.
Ver evladım ver.
hiç de içim almıyor aslında.
Evladım bana verme, ben içmeyeceğim.
Neden Emir amca, sen çayı seversin?
Yok evladım, son zamanlarda ne zaman çay içsem sağ gözüm ağrıyor senden usanç.
Allah Allah, neden acaba?
Çayla gözünün arasının ne ilgisi var Emir amca? Al şu çayı iç, bak tavşan kanı.
Yok yok, ısrar etme, içmeyeceğim evladım.
Ben de içiyorum ama benim gözüm ağrımıyor. Bak. Hiçbir şeycikler olmadı.
Ver hadi ver, bir tane de ben içeyim. Ah işte yine başladı o ağrı evladım, dedim ben sana.
Hay Allah iyiliğini versin, çay kaşığı gözüne batıyor da o yüzden gözün ağrıyor.
Yapma yahu, bundan mı ağrıyormuş benim gözüm?
Ondan tabii ya, bak şimdi iç.
Ağrımadı. Vallahi ağrımadı. Allah razı olsun senden evladım.
Ya bu emir de hep böyle ya. <laughs> Allah akıl fikir versin he mi?
Bana diyene bak hele. Sen benden de yaşlısın. İyice yaşlandın bunadın ha.
Ben mi bunadım? Ben bir kere turp gibi maşallah. Allah'a şükür bugüne kadar hiçbir sorun yaşamadım. Aklım fikrim de gayet yerinde. Kim o?
Ha? Kim gelmiş kim?
Romatizmalarım iyice azdı Hande Hanım. Bacaklarımın ağrısından uyuyamaz oldum.
Ya geçmiş olsun Sevgi Hanım. Doktora gitmediniz mi?
Gitti, gitmez olur muyum? İlaç verip gönderiyorlar. Bu yaşlı halimde ilaçlarla yaşayacağım artık.
Dur dur. Ben sana bir doktor öneririm. Geçen ben de gittim. Her yerim ağrıyordu. Bacağıma dokunuyorum, bacağım ağrıyor. Koluma dokunuyorum, ağrıyor. Başıma dokunuyorum, ağrıyor. Her yerim ağrıyor. Allah inandırsın 5 dakika tedavi yaptı. Hemen kesildi ağrılar.
Ciddi misiniz Emir Bey? Nasıl yaptı?
Önce bana öyle bir baktı. Sonra ben ağrıyan yerime gösterdim. Meğerse parmağım kırıkmış, o yüzden ağrıyormuş.
Allah istirahatınızı versin Emir Bey.
Hande Hoca, bir ziyaretçin var.
Ziyaretçi mi? Kimseyi beklemiyordum. Kim acaba?
Genç bir adam, eski öğrenciymiş.
Eski bir öğrencim. Ha gelsin o zaman.
Buyurun beyefendi.
İyi günler Hande öğretmenim. Beni tanıdınız mı?
İyi günler evladım. Kusura bakma ama tanıyamadım seni.
20 yıl önce Afyon Fen Lisesi'nde öğrencinizdim. Kerem Özdemir.
Kerem? Kerem Özdemir. Hatırladım tabii. Hatırlamaz olur muyum? Gel şöyle gel.
Size layık değil ama bunlar sizin için.
Teşekkür ederim. Çok güzel çiçekler bunlar. Lisenin en başarılı öğrencilerindendir. Doktor olacağını düşünürdük hep. Ama duydum ki öğretmen olmuşsun.
Doğru duymuşsunuz öğretmenim. Annem hep doktor olmamı isterdi. Ama sizi tanıdıktan sonra öğretmen olmaya karar verdim. Daha sonra da müfettiş oldum. Şimdi de Anadolu'yu karış karış geziyorum.
Öyle mi? Ne kadar da güzel. İyi de beni nasıl buldun? Burada olduğumu nereden öğrendin?
Şu anda bir görev için burada bulunuyorum. Sordum, soruşturdum. Emekliliğinizi bir huzur evinde geçirdiğinizi öğrendim.
Beni çok duygulandırdın yavrum. Hatırlanmak güzel şey.
Hatırlamaktan öte ayrı bir yeriniz var bende. Bugün bu noktaya gelebildiysem bu sizin sayenizdedir.
Estağfurullah evladım. Sen zaten başarılı bir çocuktun. Öğretmen olmakla çok doğru bir karar vermişsin. Çünkü öğretmenlik çok emek ve özveri isteyen bir meslek. Sana yakışacağını umuyorum. İyi etmişsin.
Bugünlere gelebildiysem bu sizin sayenizdedir. Öğretmenliğin sadece bir meslek olmadığını sizden öğrendim.
Teşekkür ederim bu sözlerin için. Öğretmenlik gerçekten de gerektiğinde anne olmak baba olmaktır. Her şeyden önemlisi insan olmaktır.
Hatırlar mısınız? Sınıfımıza sonradan gelen Mahmut adında bir arkadaşımız vardı.
Mahmut, Mahmut. Evet evet hatırladım. Şöyle ufak tefek, sevimli mavi gözlü bir çocuktu.
Evet hocam, işte o. Herkes ona engelli gözüyle bakarken siz onu bize çok özel bir çocuk olarak tanıtmıştınız. Sizin yaklaşımınız bizde öyle bir farkındalık yaratmıştı ki aslında engellerin bedenlerimizde değil de zihinlerimizde olduğunu anlamıştık. Yüreğiniz o kadar büyüktü ki hepimize yetecek kadar sevgi vardı. Bize sevmeyi de siz öğrettiniz.
Hepiniz harika çocuklardınız. Sizi nasıl sevmeyeyim?
Yo, fazla tevazu gösteriyorsunuz. Ben hep düşünmüşümdür kendi kendime. Bir insan kendi çocuğu dışındaki çocukları nasıl bu kadar sevebilir diye.
Biliyorsun benim çocuklarım yok. Ama eksikliğini hiç hissetmedim. Çünkü senin gibi yüzlerce, binlerce çocuğum var. Öğrencilerim. Onları bir anne şefkati gibi seviyorum.
Ben de yatılı okuduğum dönemlerde annemin yokluğunu hiç fark etmedim. Çünkü siz vardınız, annemiz gibiydiniz.
Benim için hayattaki en güzel şey sizin yüzünüzdeki gülümsemeyi görebilmekti.
Sizde en sevdiğim şey neydi biliyor musunuz öğretmenim? Bize sadece soru çözmeyi değil, sorun çözmeyi de öğrettiniz. Bilgiyi ezberlemeyi değil, kullanmayı da öğrettiniz.
Hande Hanım kim bu beyefendi ya?
Eski bir öğrencim Emir Bey, 20 yıl önce Afyon'da okutmuştum. O da öğretmen olmuş.
Maşallah maşallah ne kadar güzel etmiştir sizi Hande Hanım.
Evet öyle. Ne mutlu bana ki Hande öğretmen gibi bir öğretmenim olmuş. Bilgi çekiciyle sert bir kayaya yontar gibi yonttu bizi.
Ne? Çekiç mi ya? Hande Hanım oldu mu bu? Yakıştı mı size? Çekiçle öğrenciye mi vurulur?
Öyle değil Emir Bey, öyle değil. Sakin olun. Mecaz anlamda söylüyor. Oturun lütfen.
He?
Mecaz anlam, gerçek değil yani.
Nasıl yani bu adam yalan mı söylüyor?
Hey Allah'ım sen bana sabır ver. Boş verin Emir Bey, boş verin.
Yok, bu susmayacak. Gel hele şu izdivaç programını izleyelim.
He? Başladı mı? Aç aç da izleyelim. Münevver Hanım'ın talibi gelecek. Bakalım çay içecekler mi?
Elektrik alırsa içerler herhalde bir çay.
Elektrik mi?
Tamam yeter, otur da şunu izleyelim.
Sizin de sohbetiniz bölündü. Kerem Bey evladım, kusura bakma. Emir Bey iyice yaşlandı. Duyması da görmesi de iyice zayıfladı.
Estağfurullah, ne demek. Maşallah çok güzel bir ortamınız var. Yalnız hocam beni mazur görün ama neden huzur evinde kalmaya karar verdiniz?
Şaşkınlığını anlıyorum. Dedim ya, çocuğum yok benim.
Aşk olsun Hande hocam. Nasıl çocuğun yok?
Ya çocuğum yok dediysem öyle değil. Elbette ki sizler de benim çocuklarımsınız. Ama 10 yıl önce eşimi kaybedince buraya taşınmaya karar verdim. Birçok arkadaş edindim. Onlarla birer aile olduk.
Ne güzel. Sizi böyle mutlu görmek beni çok sevindirdi. Biliyor musunuz öğretmenim? Hani bana verdiğiniz o para üstü vardı ya, işte o para hiç bitmedi.
Para üstü mü? Anlayamadım.
Hatırlatayım öğretmenim.
Alo? Alo anne, nasılsın? İyiyim ben, iyiyim de fazla konuşamayacağım. Müdür yardımcısını telefondan arıyorum. Abim yok mu? Dün yurt parasının son günüydü. Para bugün de gelmedi. Nasıl yani? Geçen hafta mı yolladı parayı? Kiminle yolladı? Nasıl olur anne? Tamam anne, tamam. Kapatıyorum. Tamam anneciğim, endişelenme sen. Halledeceğim ben. Allah kahretsin, ben şimdi ne yapacağım?
Kerem ne haber? Ne oldu oğlum, neyin var anlatsana.
Abim yurt parasını bizim köyden biriyle yollamış. Ama para bana gelmedi.
Nasıl olur öyle şey? Neden böyle yapmış?
Ne bileyim neden öyle yaptığını. O değil de ben şimdi yurt müdürüne ne diyeceğim?
Canım, olay olduğu gibi anlatacaksın tabii ki. Yurt müdürü de sana fırsat tanır.
Hayır. Bugün beni yurttan çıkaracak. Dün beni son kez uyardı. Yurt aidatını bugün getirmen gerekiyor. Bu durumda gelir kalırsın. Bugün öğlene kadar parayı getirmezsen eşyalarını toplayıp odayı boşaltmak zorundasın dedi.
Hay Allah, çok kötü olmuş. Keşke sana yardım edebilseydim. İnan benim de param çok az kaldı. Ay sonuna kadar ne yapacağım onu düşünüyorum.
Biliyorum kardeşim, biliyorum.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Sanırım yurda gidip kapı önüne konulan eşyalarımı alıp köyüme geri döneceğim.
Dur bir dakika ya. Öyle olmaz. Annemleri arayıp tekrar para göndermelerini istesene.
Hayır olmaz. Evdekilerden tekrar para isteyemem. Zaten bin bir güçlükle yollayabiliyorlar o parayı. Babam öldüğünden beri bütün yük abimin üzerinde. Onun da kazandığı asgari ücret. Neye yetecek o para? Sağ olsun bana hissettirmemeye çalışıyor ama ben anlıyorum. Sanırım artık köye dönme vakti geldi. Abbas yolcu.
Öyle deme. Ben çok üzüldüm. Ne diyeceğimi hiç bilmiyorum.
Bir şey demene gerek yok kardeşim, sağ ol. Hadi sen de git artık. Yarın matematik sınavı var. Çalışman lazım.
Tamam kardeşim. Umarım inşallah bir yolunu bulursun.
İnşallah kardeşim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Of, ne yapalım? Buraya kadarmış okuma sevdası. Ne hayallerle gelmiştim buraya. Fen lisesini kazandığımı duyduğumda ne çok sevinmiştim. Yurttan ayrılmak, evde kalmak zor gelmedi o yüzden. Ailem benimle gurur duymuştu ya, o bana yeterdi. Babam da keşke görebilseydi sınavda kaç puan aldığımı.
Kerem, tek başına oturmuş ne yapıyorsun burada?
Hiçbir şey öğretmenim.
Seni öğretmenler odasının penceresinden gördüm. Tam bir saattir burada oturmuş kara kara düşünüyorsun. Nedir seni bu kadar düşündüren?
Hocam, ben yurt parasını ödeyemedim. Çünkü köyden parayı getirecek kişi parayı bana getirmedi.
Sahi mi söylüyorsun? Peki neden bu adamı arayıp parayı geri getirmesini söylemiyorsun?
Bende telefonu yok. Bir de annemle abimi telaşlandırıp onları üzmek istemiyorum.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Okulu bırakıp okulu bırakıp döneceğim. Herkes okuyup öğretmen, doktor, mühendis olacak değil ya. İşçi de lazım memlekete, çöpçü de. Çiftçi de lazım, demirci de. Bulurum ben bir iş nasıl olsa.
Ama sen okulu bırakmamalısın Kerem. Sen çok başarılı bir öğrencisin. İleride çok iyi yerlere geleceğine eminim.
Bazen hayat böyle tatsız sürprizler yapıyormuş demek insana.
Kerem, eğer kabul edersen yurt paranı ben ödemek istiyorum.
Hayır öğretmenim. Çok teşekkür ederim ama bunu kabul edemem.
Çok gururlu bir öğrencisin, biliyorum. Ama ben de bir öğretmen olarak senin annen sayılırım. Ve senin mutlaka okuman gerektiğini düşünüyorum. Bu memleketin senin gibi onurlu, dürüst, başarılı öğrencilere ihtiyacı var. Ne yani? Bu kadar emek boşuna mı gidecek? Lütfen bir düşün. Kırma beni.
Öyle iyisiniz ki öğretmenim. Fakat ben bunu yapamam. Çünkü bugün olmasa yarın tekrar okulu bırakmam gerekecek. Ailemi o kadar zor durumda bırakıyorum ki artık benim de abimle beraber çalışıp onun yükünü hafifletmem lazım. Ama yine de beni bir anne şefkatiyle sevmenizi ve korumaya çalışmanızı asla unutmayacağım.
Pekala. Kabul etmiyorsun madem, yolun açık olsun evladım.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Bir sor bakalım. Ödenmemiş borcun var mı? Varsa öde, yoksa kalemi alıp gel.
Peki öğretmenim. Öğretmenim, istediğiniz kalemi aldım. Borcunuz da yokmuş, buyurun. Paranızın üstü.
Teşekkür ederim. Üstü kalsın evladım.
Aha, ama öğretmenim, bu çok büyük bir para.
Üstü kalsın yavrum. Sen ne zaman müsait olursan o zaman getirirsin bana.
Ne diyeceğimi bilmiyorum öğretmenim. Çok teşekkür ederim.
Senden tek bir şey isteyeceğim Kerem. Hedeflerine giderken bir kurşun gibi hızlı hızlı ol ve yolundan asla şaşma, olur mu? Hadi şimdi gel git ve yarınki matematik sınavına çalış.
Tamam o zaman öğretmenim. Yarın okulda görüşmek üzere. Size tekrar çok teşekkür ederim. Siz bir melek olmalısınız.
Evet, o günü çok iyi hatırlıyorum. O kadar üzgün, çaresiz gözüküyordun ki içimi paramparça etmiştin. Yanına gelip ne olduğunu hemen sorasım geldi.
Birkaç ay sonra sizinle konuşmak için yanınıza gelmiştim.
Evet, onu da hatırlıyorum.
Hande öğretmenim, sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Tabii gel bakalım, otur şöyle.
Hani 3 ay önce beni kırtasiyeye gönderip tükenmez kalem aldırmıştınız ya.
Evet.
Hani para üstünü daha sonra verirsin diyerek parayı almamıştınız.
Evet.
İşte ben onu getirdim. Harçlıklarımdan ufak ufak biriktirip açığımı kapattım. Artık size parayı geri verebilirim. Size çok teşekkür ederim.
Bu parayı almayacağım Kerem. Bu para sende kalacak.
Olur mu hiç öyle şey öğretmenim? Bu benim borcum ve size borcumu ödemek istiyorum.
Bu parayı almayacağım dedim. İleride bir gün okulu bitirip eline ekmek tutmaya başladığında dışarıda kalacak yeri olmayan kimsesiz birini görürsen Ona verirsin bu parayı.
Size söz veriyorum öğretmenim. Bu para hiç bitmeyecek. Hakkınızı nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Bir öğretmen olarak evladının mutluluğunu gören bir anne gibiyim şu anda. Daha ne isteyeyim ki?
Dünyada sizin gibi öğretmenler var olması ne güzel.
Hadi gel bakalım, dersin başlamak üzere.
Peki hocam.
Ağlamayın öğretmenim. Bunu ağlayasınız diye söylemedim. Eğer o gün siz bunu yapmasaydınız ben o gün köyüme geri dönüyordum. Anlayacağınız her şeyimi size borçluyum. Sanki sizinle bir gemi yolculuğuna çıkmıştık. Geminin kaptanı siz. Bizi farklı diyarlara, güzelliklere götürüyordunuz. Sanki bir ağaçtınız, biz de meyveleriniz.
Benim çiçeklerim, baharım sizdiniz, öğrencilerimdi.
İşte ben de öğretmenliğin ne olduğunu çocuklarla buluşmadan, okul bahçesinde ayağımda kundurayla, top peşinde koşturmadan anlamamıştım. Öğretmenliğin yalnız öğretmekle değil de hayatı paylaşmayla ve birlikte bir şeyler üretmeyle olduğunu anladım.
Ben de öğretmenliği baş öğretmenimden öğrendim. İşgal altındaki topraklarda Maarif Kongresi'ni toplayan adamdan öğrendim. Mustafa Kemal'den öğrendim. O da şöyle demişti Maarif Kongresi'nde. Eğitim bir milleti hür, bağımsız, yüce ve şanlı bir toplum halinde yetiştirir ya da bir milleti esaret ve sefalete terk eder. Sen de onun izinden asla ayrılma. Bu vatan senin gibi öğretmenlerle donatılmalı.
Bu sözlerinizi asla unutmayacağım öğretmenim. Verin elinizi öpeyim. Sizin gibi öğretmenler var oldukça daha çok Mehmetler, daha çok Ahmetler, daha çok Ayşeler yetişir. Cumhuriyet öğretmenleri var oldukça. Hocam, size bir sürprizim var. Hüseyin Özbuğday Anadolu Lisesi'ni bilirsiniz. Müdür Yusuf Hamdoğlu yakın arkadaşımdır. Kendisiyle görüştüm. Sağ olsun beni kırmadı. Müzik öğretmeni Miray Kaplama ve öğrencileri tarafından size bir müzik dinletisi sunulacaktır. Aynı zamanda bu etkinlik toplum hizmetine de katkı sağlayacaktır. Teşekkür ederiz.